Evet, sonunda yeni bir ürün tanıtalım dedim. Buradan eski aldığım üründen bir başlayalım. Bu ne zaman aldığımı hatırlamadım. Bir Cihaz'ın matarası. Burada yaklaşık 50 lira civarı bir fiyatı var. Ya da 40 liraydı, tam hatırlamıyorum. Neyse. Bu arkadaş 1 litrelik işte Nalgene'nin orijinal şişesinin çakması, birazcık daha tombik. Ağzı akıtan bir sike yaramaz bir şey. O yüzden kısaca almayın, siktir et. Neyse. Asıl tanıtmak istediğim ürünlere gelelim. Bunlar Nalgene. Türkiye'de pek bulunmayan şişeleri. Bildiğiniz matara. Türkiye'de Nalgene'nin distribütörü var ama hiçbir alt getirdikleri yok. Getirirlerse de 50-60 liraya getiriyorlar. Bunların fiyatları yaklaşık bir 8 euro ile 15 euro arasında değişiyor. Normalde bu klasik olanından başlarsak normalde bu kapakla gelmiyor. Normal biraz önce gösterdiğim gibi düz bir kapakla geliyor. Bundaki gibi. Bu kapak bir farklı versiyonu. Başka bir firma tarafından üretilmiş. Human Gear denilen bir markanın ürünü. Sebebi de bunlar geniş ağızlı olduğu için içmesi zor diye bunlara daha dar bir ağız yapmışlar. Kızım dur, sen de hoplayıp zıplama. Neyse. Böyle ufak bir ağızlık haline içecek bir ağız haline getiriyor. Adı üstünde Human Gear zaten insan isimli yapmışlar. Büyük olunca sıkıntı olabiliyor içerken ama güzel yanı işte içine bir şey koyduğun zaman, sıcak su koyduğun zaman ya da türevi durumlarda ya da kar basıp da işte eriteceğiniz zaman rahat oluyor. O yüzden büyük ağızda alıp da sonra bunu almak daha kolay bir yöntem. Nalgene bu modeli dar ağız diye geçiyor sadece. Normalde işte şehirde insan gibi kullandığım modeli sürekli çantamda takılan. İkisi de 1 litre. BPA free denilen bu işte ne plastiğin tadını suya veriyor ne de suyun tadını, daha önce koyduğun şeylerin tadını üstünde barındırıyor. Koku yapmıyor pek. Kızım bir rahat dur. Tamam, seninle de oynayacağım. Tamam, sakin ol. İkisi de 1 litre 32 ons diye geçiyor. Genelde Amerikan malı olunca abuk subuk şeyleri var. Ölçüm birimleri var.
Esas ilginç olan ürünü ise bu. Nalgene Cantene diye geçiyor. Bu 1,5 litrelik ya da 48 ons diye tabir edilen modeli. Bildiğiniz plastikten yapılmış naylon torba gibi bir şey. Güzel yanı ne? Şimdi suyun bol olduğu yere gidince üstünüzde bütün gün boyunca o kadar fazla su taşımak, boş olsa bile şişeyi bir yerlerinize sokuşturmak zor oluyor. Hele böyle şişman olunca şişe, eskiden benim yaptığım olay buydu. Normal 1,5'luk şişeyi ezerdim, götürdüm. Oraya gidince şişiri açardım üfleyerek ya da içine doldurarak bu şekilde kullanırdım. Sonra bunu aldım. Bunun güzelliği bütün gün boyunca böyle çantanızın bir köşesinde ufacık yer kaplayarak duruyor. Hemen hemen aynı yer kaplıyor gerçi bununla. Tek sıkıntısı işte ağzı büyük olduğu için kapaktan dolayı biraz fazla yer kaplıyor. Sonra ihtiyacın olduğu zaman işte benim yaptığım gibi kamp kuracağım zaman filan dolduruyorum böyle 1,5'lu, yanıma koyuyorum. İşte çay içeceğim zaman, ısıtacağım zaman, işte yemek yapacağım zaman bundan kullanıyorum. Linklerini koyayım dedim, sonra düşündüm ben bunları Amazon'dan aldım. Amerika'dan geldi böyle bir ay öncesinde. Linkleri koysam da getirecek adam olmayınca alamıyorsunuz. Amazon çünkü Türkiye'ye hiçbir şekilde hiçbir şey yollamıyor. O yüzden sonra koymayayım dedim. Ama merak eden olursa, getirtecek arkadaşları varsa alabileceğiniz rahat kullanımlı şişeler. Öyle matara ile ıvırlı zıvırlı uğraşmayın. Ya da en güzeli bildiğiniz 1,5'luk şişeyi alıyorsunuz gidiyorsunuz abi. En kolayı. Neyse bu kadarlık yeter bence. Alt üstü şişe plastik. Bildiğim bidon.